Ben Muhammed Yusuf Suriyeliyim. Halep şehrindeyim. Ben burada on sene burada yaşadım. Ee, Malatya'da yaşadım. Sonra Elazığ'a geldim depremden sonra. Allah sizden razı olsun. Çok mutluyuz. Elhamdülillah siz bize karşıladınız. Allah sizden razı olsun. Ee, bugün için çok teşekkür ederim size. Ve Erdoğan, Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Türk halkına teşekkür ediyoruz. Biz çok memnunuz.
Bu, ya, bu yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi oldu. Elhamdülillah Allah'tan gelen bir şey. Biz beklemedik bir şey. Ama Allah istediği zaman olacak. Allah şu an, Allah Rabbimiz şu an istedi. Biz sabır ettik. Ee, siz de bize dayan, e, dayandınız. Elhamdülillah şimdi e, zafer geldi elhamdülillah Suriyelilere.
Esad rejimi düştü. Neler söylemek istersiniz?
Esed şu an gitti, bay bay. Bir daha Esed yok Allah izniyle. Bir daha zulüm yok. Allah izniyle biz Suriye'ye döneceğiz Allah izniyle. Hepimiz döneceğiz. Ve size çok teşekkür ediyoruz.
Suriyelilerin dönüşü başladı mı?
Ee, dönüş çok başladı. Daha çok başlayacak. Yılbaşından sonra çok olacak Allah izniyle. Size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Saygı.